İnşallah Allah'ın izniyle. Allah inşallah başarılar daimini dilerim inşallah.
Türkiye'nin kutuplaşmaktan uzak yeni bir döneme geçişini arzulayan herkesin Fikri Sağlar'ın başörtülü insanlara yönelik kullandığı ifadeleri kınaması gerekir. Başörtü yasaklarını değil getirmek, hala konuşuyor olmak bile bu yüzyılda büyük bir utanç vesilesidir. Bu ülkede başörtülü hakim de olur, vekil de olur, cumhurbaşkanı da olur. Bu tartışmaları iki taraflı bir şekilde sürdürmek zorunluluk haline gelmiştir bazıları için. Bu iki taraf birbirinden beslenen iki düşman kardeştir. Biri olmazsa diğeri de yok olmaya mecbur hale gelmiştir. Toplumun hangi kesiminden olursa olsun ayrımcılığa tahammülümüz yoktur. Geriye dönüş olmayacak. Artık kimse Türkiye'yi tekrar yirmi sekiz Şubat'lara, yirmi yedi Mayıs'lara, on iki Eylül'lere götüremeyecektir. yirmi sekiz Şubat zorbalığı ideolojik bir tahakkümdü. Bugün de milletimiz keyfi bir tahakküme, zorbalığa ve yoksulluğa mahkum edilmiştir. Tek tip toplum talebi kimden ve ne olursa olsun, e, kimden gelirse gelsin her türlü zorbalığın karşısında cesaretle ve nezaketle adaleti ve özgürlükleri savunacağız.